Arda cevap versene.
Hayalet, hayalet.
Anne!
Arda niye heykel gibi duruyorsun? Çıksana dışarı.
Arda ne oluyor? Ayağına bir şey mi oldu yine?
Arda konuşsana.
Onun yerine ben konuşayım isterseniz.
Siz burada mıydınız?
Evet yavrucuğum, burası benim mekanım. Ama asıl soru şu. Sizin burada ne işiniz var?
Çaylar geldi.
Sağ ol hayatım.
Afiyet olsun. Bence çok güzel olacak.
Ne?
Kitap kafe tabii ki Salih.
Ha.
Yarın kira için dükkan sahibiyle görüşmeye gideceğiz ya. Unuttun mu?
Yok yok unutmadım da ya kafam dalgın biraz bir şeylerle.
Kim o? Yine kötü bir şey mi var?
O zaman bozanların şirketini araştıran arkadaşım.
Ay hadi bismillah. İnşallah bulmuşlardır.
Alo.
Salih merhaba. Bu Harp denen şirketi sormuştun. İzini buldum.
Evet, kim varmış arkasında? Ne?